Herkese merhabalar, Olay Nedir'e hoş geldiniz. Bugün hepimizin çok merak ettiği o meşhur soruyu masaya yatırıyoruz. Altın ne olacak? Ama bu soruyu bu defa insanlara değil, dünyanın en gelişmiş üç yapay zeka modeline sorduk. Gelin bakalım makinalar binlerce yıllık yatırım aracı altın için neler söylüyor. Hep beraber görelim. İşte her şey tam olarak bu soruyla başladı. Ama bakın, bu öyle basit bir soru değil. Yani yapay zekalardan altın ne olur diye öylesine bir cevap istemedik. Dedik ki onlara hem dünyadaki hem Türkiye'deki bütün ekonomik, siyasi, aklınıza ne geliyorsa her gelişmeyi dikkate alın ve bize kapsamlı bir analiz yapın. Peki bu zorlu sorumuza kimler cevap verdi? Karşınızda teknoloji dünyasının üç devi. OpenAI'dan ChatGPT, Google'dan Gemini ve tabii ki X platformunun arkasındaki Grok. Şimdi gelin bu üç farklı zekanın cevaplarını şöyle bir karşılaştıralım, bakalım neler söylemişler. Peki bu bölümde sizi neler bekliyor? Hemen bir bakalım. Önce yapay zekaların anlaştığı ortak konulara göz atacağız. Sonra eminim hepinizin en çok merak ettiği yere, yani fiyat tahminlerine ve olası senaryolara geleceğiz. Tabii bir de bu işin Türkiye tarafı var, ona da bakacağız ve en sonda da genel bir çıkarım yapacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi ilk olarak en ilginç noktadan başlayalım bence. Düşünün, birbirinden tamamen bağımsız çalışan üç farklı yapay zeka var. Ama iş altının fiyatını neyin belirlediğine gelince şaşırtıcı bir şekilde neredeyse hepsi aynı şeyleri söylüyor. İşte o ortak faktörler de bunlar. Peki yapay zekalar neden bu konularda hemfikir? Aslında mantık çok basit. Mesela jeopolitik riskler. Savaş, kriz gibi durumlar olunca insanlar ne yapıyor? Hemen güvenli liman olarak gördükleri altına koşuyor. Ya da diyelim ki Amerikan Merkez Bankası yani Fed faizleri indirdi. E o zaman faiz getirisi olmayan altının cazibesi bir anda artıyor. Bir de tabii merkez bankalarının kendileri var. Rezervlerini güçlendirmek için sürekli altın topluyorlar. Bu da talebi canlı tutuyor. Doların değeri ve enflasyonda cabası. Dolar düşünce altın ucuzluyor, enflasyon artınca da insanlar paralarının değerini korumak için altına yöneliyor. Yani anlayacağınız bu üç yapay zekaya göre de denklemin temeli işte bu beş maddeden oluşuyor. Tamam, ortak noktaları anladık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Yani herkesin beklediği o rakamlara. Acaba yapay zekalar ons ve gram altın için hangi fiyatları öngörüyor? Hadi bakalım. Rakamlara geçmeden önce genel havaya bir bakalım. İşin güzel tarafı üçü de altının ana yönünün yukarı olduğu konusunda hemfikir. Yani trend yükseliş yönünde. Ama aralarında şöyle küçük farklar var. G P T dalgalı bir yükseliş diyor. Gemini daha net, genel yön yukarı diyor. Grok ise diyor ki evet yükselecek ama arada düzeltmeler, yani küçük düşüşler de olabilir, hazırlıklı olun.
Ve işte o meşhur rakamlar. Bakın, ons altın için iki bin yirmi beş sonuna baktığımızda tahminler genelde dört bin ila beş bin dolar arasında toplanmış. Gemini biraz daha iyimser, bu bandın üstüne bile çıkabiliriz diyor. Ama asıl bomba iki bin yirmi altı tahminlerinde. Gemini'nin iyimser senaryosuna bir bakın, ons altın için altı bin hatta yedi bin dolardan bahsediyor. Ya bugün için kulağa neredeyse hayal gibi geliyor, değil mi? Bu da bize şunu gösteriyor, yapay zeka, küresel belirsizliklerin ve merkez bankalarının alımlarının devam edeceğini çok güçlü bir şekilde bekliyor. ChatGPT'nin yaklaşımı ise biraz daha farklı. O işi ihtimallere bölmüş üç tane senaryo sunuyor. Diyor ki yüzde elli ihtimalle altın yavaş yavaş dalgalanarak yükselecek. Bu ana senaryo. Ama bir de yüzde yirmi beş ihtimalle ayı senaryosu var. Yani işler beklenmedik şekilde iyi giderse, ekonomi toparlanırsa yatırımcı altından çıkabilir, o zaman bir düşüş görebiliriz diyor. Geri kalan yüzde yirmi beşlik ihtimalde boğa senaryosu. Yani tam tersi, yeni bir kriz patlak verirse altın beş bin beş yüz doları bile aşar gider diyor. Grok'un analizindeki şu detaya dikkat, bazı büyük bankalar iki bin yirmi altı için altı bin dolar civarı hedef göstermeye başladı diyor. Bakın, bu çok önemli. Demek ki bu yapay zekalar sadece kendi verilerine bakmıyor, piyasadaki dev oyuncuların, büyük bankaların raporlarını da okuyor, analiz ediyor. Yani piyasada altı bin dolarlık hedeflerin şimdiden konuşuluyor olması, yapay zekaların bu iyimser tahminlerinin altının boş olmadığını gösteriyor aslında. Peki, tamam. Bütün bu anlattıklarımız küresel piyasalar, ons fiyatı, iyi de bu bizim için, yani Türkiye'deki yatırımcı için ne anlama geliyor? Şimdi gelin işin gram altın tarafına, yani bizi doğrudan ilgilendiren kısmına bakalım. Şimdi bu formül çok basit ama her şeyi özetliyor aslında. Gram altının fiyatını iki şey belirliyor. Birincisi altının dünyadaki dolar fiyatı, yani ons fiyatı. İkincisi de dolar bölü T L kuru. Yani bu iki faktörden biri bile değişse gram altının fiyatı hemen etkileniyor. Bu kadar basit. Gelelim gram altın tahminlerine. Gemini'ye bakar mısınız? iki bin yirmi altı için sekiz bin hatta dokuz bin liraları telaffuz ediyor. Bayağı iddialı. Grok ise biraz daha farklı bir şey söylüyor. Diyor ki kısa vadede bir düzeltme gelebilir, fiyat biraz düşebilir. Neden peki? Muhtemelen ons altının hızlı yükselişinden sonra bir kar satışı gelebileceğini veya dolar T L kurunun bir süre sakinleşebileceğini düşünüyor ama hemen ekliyor, bu düzeltme geçici, Mart iki bin yirmi altı gibi fiyat yeniden dört bin beş yüz liranın üstüne çıkar diyor. Gemini'nin iki bin yirmi altı için verdiği şu sekiz bin liranın üzerindeki rakama bir kez daha bakalım. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu yapay zekanın hem ons altının dünyada fırlayacağını hem de dolar T L kurunun yükselmeye devam edeceğini aynı anda öngördüğü anlamına geliyor. Yani mevcut verilere bakıp ne kadar ileriye dönük, ne kadar cesur bir tahmin yapabildiğini buradan net bir şekilde görüyoruz.
Peki, tüm bu rakamları, senaryoları, analizleri bir araya getirdiğimizde ne çıkıyor ortaya? Bu üç yapay zekanın ortak mesajı ne? Gelin hep beraber bir özetleyelim. Dört tane ana mesaj var aslında. Bir, hepsi ama hepsi altında ana yönün yukarı olduğu konusunda anlaşıyor. Bu cepte. İki, bu yükselişi ne tetikleyecek? Küresel belirsizlikler ve merkez bankalarının atacağı adımlar. Üç, bu yükseliş dümdüz bir çizgi gibi olmayacak. Arada düşüşler, düzeltmeler yaşanabilir, buna hazırlıklı olmak lazım. Ve dört, belki de bizim için en önemlisi, gram altının fiyatını sadece ons belirlemiyor, dolar T L kuru da en az onun kadar, hatta bazen ondan bile daha önemli. Tabii, bütün bu analizlerden sonra akıllara şu soru geliyor. Peki, bu yapay zekaların ortak aklı geleceği gerçekten ne kadar doğru tahmin edebilir? Sonuçta hepsi farklı algoritmalara sahip. İşte bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte yaşayarak göreceğiz. Bu ilginç analizi bizimle birlikte izlediğiniz için çok teşekkürler. Olay Nedir'de yayınlanacak yeni konulardan anında haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve o bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.